Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Doors ikinci bölümü oynuyoruz. Yanımda kardeşim var.
Like atmayı unutmayın.
Evet, burada o da.
Lan. Oh. Tamam, bir şey alabilirim. Ne alayım abi?
Bir şey.
Fener çok güzel.
Kaan. Şimdi bir dakika bir dur. Arkadaşlar bir dakika. Kaan şimdi sen bunu atmak vardı. Ah. Kaan o bana lazım. Tamam mı?
Tamam tamam. Kafana sokuyorsun Fener.
Kaan. Gel gidelim. Dur bir, şu çekmeceler şanslı olabiliyor bazen.
Elimle kilidi açmaya çalışıyorum. Ama açmıyor.
Hiçbir şey değil.
Kendim yap.
Başka çekmece var mı?
Yanacağım.
Buralardaki çekmeceler nerede?
Yanacağım. Yanacağım.
Aa bak bak bak, bunu görmemişiz.
Sıcak. Çok sıcak.
Kaan sus. Bir sürü bak altın çıktı hemen. Gel hadi gidelim.
Aha. Altın mı? Hay bana.
Aldım hepsini.
Hı. Dur. Ben kaçıyorum.
Önden ben gideyim bak, bekle. Oyunum kastı, dur. Heh.
Hayır git önden. Niye hep sen, döne, sen önden gidiyorsun?
Anahtarı ara Kaan.
Tamamdır.
Sen ne yap söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Kaan çekmecelere bakma sen. Şey yap. Ee, odaları aç, mavi ışık yanacak. Oradan buluruz. Kaan sen çekmecelere bakma bak.
Neden?
Çekmeceyi bak, bak kapıyı aç, bu
Burada yeşil ışık yanmıyor.
mavi ışık yanacak zaten.
Dim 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 dim.
Sadece kapıları aç yeter.
Burada da yok.
İlla ki çıkar.
Tamam. Burada yoksa. Tamam, buradadır. Lan burada da yeşil ışık yanmıyor.
Kaan o sonradan yanabilir bazen. Bekle sen. Mavi ışığı gördüğünde söyle. Şimdiden yüz yetmiş lira ikinci kapıda iyi.
Yok. Aha burada.
Mavi ışık yanıyor.
Bak.
Tamam bekle, alma anahtarı.
Tamam, sadece çekmecedeki altınlara.
Lootlanarak gidelim biraz ya. Altın lazım olacak çünkü.
Abi. Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Yanlışlıkla kilit aldım.
Tamam aç kapıyı.
Beşinci.
Kaan on üçte dikkat et biliyorsun.
Fake kapı mı var?
Yok burada gelmez lan.
Evet.
Bak bekle bekle benden önce gitme. Sesimi biraz açayım.
Ben açabilir miyim?
Hayır sen kız.
Evet.
Çok açmışım. Her yerden pil çıkıyor ama fenerimi de kullanacak karanlık yer yok.
Belki karanlık yer mi?
İyi paralar paralar. Her yerim money money. Money money.
Ben kapı, kapıdaki çekmeceyi yürüyeceğim.
Kaan bana baksana bir gelip.
Hmm.
Beni bir şekilde bul.
Tuvalette misin?
Hı hı.
Aha buradasın. Lan manyak ya.
Lan.
Buradan işte.
Cama, bir cama biri kafa atmış galiba.
Evet.
Çöp adam.
Ben kapattım. <laughs>
İyi kafan kırılmasın da.
Kırılmadı yatağın altına gir çık. Gir çık gir çık gir çık. Lan, lan tuvalete geldim anasını.
İyi devam. Gel.
Neredesin? Beni de bekle, beni de bekle, beni de. Abi yalvarıyorum beni bekle, çok arkadayım. Neredesin lan? Abi burada yoksun.
Sus bir. Oradayım bir. Bir lambalar gitti gibi de şu an bu kapıda gelecek gibi değil. Yani sence gelmez. Dokuz.
Abi çok geride kaldım.
Göz var, dikkat et.
Daha yedideyim ben.
Umurumda değil. Ben ne yapayım?
Çorap bile giymemiş. Altı. Lan neresi? Ha burasıymış. Abi yok. Altı ile yedi var. Yediye git.
Kaan yediye git. Sonra sekize gir. dokuzdayım ben.
Dur sen kaç.
Anahtarı da buldum.
Lan burada anahtar var.
Gel. Anahtarı buldum gel.
Aha buradasın. Aha.
Göze bakmıyorsun değil mi?
Bak bak ucundan görebiliyorum göz şöyle. Lan kapı yok.
Ben de öyle. Göz.
Ha şuradaymış.
Aha ucundan görünüyor.
Değil mi? Ucundan bazen görünebiliyor.
Getir. Bir bir.
Gel Kaan. Yine göz var.
<laughs> Fark etmedim bile.
Göz kasıyor ya. on birdi. on iki. Bu kapıya dikkat. Gelecek. Gir.
Feneri aç.
Açayım mı?
Aç aç. Neredesin?
Yok lan, ışık var burada.
Ben... Ha şuraya gittim. Ha tamam burası. Ben de kaybettim yine seni.
on beş. Yine ışık gitti. Dolaba gir. Yani dolaba git.
Ya orası benim.
Sus. Ama tekrar gelmesinin imkanı yok. Yürü ya. Çok saçma. Aha şimdi feneri kullanabiliriz. Oo iyi aydınlatıyor. Fener uzun zamandır almıyordum. Para biriktiriyorum da skin alınır.
Kafana sokarak tutuyorum ya.
Pil alınır. El feneri için. Pil görürsen söyle, bana lazım çünkü. Azıcık aha mum çok güzel. Ama çakmak yok işte, o da sıkıntı.
Çıkmak belki çıkar.
Benim yanımdan gitsen mi? Pil mi arasan hani?
Ben seyirci ben.
Git git. Oo altınlara gel. beş yüz lira. Çok iyi bir şey söyleyeyim mi? Para olarak çok iyiyiz. Boş oda yapmışlar.
Aa pist var.
Kapı nerede?
Pislemiyor bak, benden duyulmuyor. Ben ölebilirim.
Kaan fake kapı olabilir. Bir girsene şuraya.
Selamun aleyküm.
Gebert. Hadi gir. Lan gir gir. Işık var sonunda ya. Fenerimin pili bitecek.
Beni de bekle.
Burada gelmez, merak etme.
Kaç kaç kaç.
Sus bakayım. Aa neden alamıyorum? Feneri elimde tutmam gerek.
Hadi dokuzuncu kapıya gel. Ben kapıları açacağım.
Gelebilir Rush ona göre.
Dolap.
Gelmiyor galiba. Hı.
Ben bekleyeceğim ne olur ne olmaz. Sen beklemiyorsan ben de beklemiyorum.
Her yer kapkaranlık.
Nasıl kapkaranlık?
Oha sandık. Oo ye ye ye. Aslında az çıktı ya. Normal bir sandığa göre bayağı az.
Ama para kırk beş lira. kırk beş lira.
Kaan dur dur, orada bir şey vardı. Blık diye ses gelince özel şey. Ne var sende? Allah Allah Allah, hiçbir şey yok. Neyse tamam devam. Şuradan azıcık susadım, içeyim.
Benim silahım. Mal değiliz.
Bitti. İçtim hepsini.
Biz mal değiliz.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> İyicim sen ne yapıyorsun?
Aa fake kapı var. yirmiye girsene, yirmi bak şuraya. Bir gir.
Sen önceki kap.
Sen gir oğlum, ben zaten senden pro oynuyorum oğlum. Sen ölsen bir şey olmaz. Bak canım var zaten bayağı. Gir şuraya.
yirmi bir.
Şuraya şuraya lan.
Hmm.
Lan gir gir. Hadi bak. Bak. Bak ölmedim.
Oh sonunda.
Aa yine mi fake? Dur yirmi, yirmi bire gireceğiz gel. Bura. Say Kaan kapıları.
yirmi birdeyiz şu an, yirmi bir.
Kilitli kapı.
Lan dolaba gir demedik. Neredesin?
Anahtarı alıyorum bekle. Feneri yani çok şey olunca, lazım olunca kullan.
Ne yapıyorsun?
Pısladı, pısladı bana da pısladı. Vay pislik. Gelecek Kaan Rush. Dolap bul.
Senin hemen.
Sus. Gir. Tamam tamam. Relax devam. Allah Allah benimki de çıkmadı. Bastım birkaç kere ama.
Ben iki kere bastım. O para.
Ben yüz kere bastım.
Yüz.
Oo külçe kaynıyor şu an var ya. altı yüz otuz liram var. Ne alacaksam o para.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Çal çal çal.
Kaan kapı kilitli. yirmi dörttü bu arada. Fake kapıya girmeyelim.
Aha. Dur, bir kuruş.
O ses ne?
Abi buraya da geçsin.
Gelemem.
Dur, beni de bekle. Beni bekle.
Kaan kapı kaçtı? yirmi beşe mi gireceğiz? Ha yirmi beşe gireceğiz. Kaan gel.
Fake kapı yok. Fake kapı yok.
Aynen fake kapı yok gel. Açıyorum kapıyı.
Parmağımla açacağım. O zaman açayım.
Aynen açarsın.
Bir dakika.
Aha pil yerim.
Böyle. Ben
O mumu da yakarım şurada. Ama niye yaktım ki? Mum boşa gidecek şimdi. Lazım olunca kullanalım. Ama yine bu çıkmaz işte lazım olunca. Öyle bir gıcıklık var. Tamam devam o zaman. yirmi altı, yirmi yedi bak yirmi üç ne var? Aman yirmi sekiz ne var?
yirmi altıdayız.
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Ha tamam fake kapı yok. Göz var. Eği başını.
Hı.
yirmi dokuz gel. Rush gelecek. Işıklar gitti ama bilmiyorum.
Oyun.
Allah Allah. Devam mı? Yoksa temkinli mi olalım?
Cenk.
Devam. otuz. Neden ışıklar gitti?
Dur. Dur. Sandık var.
Ama kilitli işte Kaan'cığım.
Neredesin?
Gel aşağı inek. Burada bir şey yok. Ha gözler var ya. Gelmez. Göz olunca gelmiyor Kaan. Bunu yeri, yeni öğrendiğim için söylüyorum. Sen bilmiyor musun? Neyse devam. Aa dur şurada çekmece mi koyalım ya? Lazım olur belki. Pil de. Dur biraz yakayım mı şunu? Uuu. Bekle lan.
Kapıyı açma be.
Pil.
Kapıyı açtım kapıyı.
Dolaba git. Yani sen yatağa git.
Gözü var mı? Ya oğlum biz gözleri görmüyoruz ya, çok boşuna zamanımız gidiyor ya. Üç tane göz tablosu var. Gelirse var ya o Lish Flash, yani sen tanıman onu.
Leş.
Oyunun şeyi kurucusuna söylerim. Gel hadi. Lish Flash oyunun kurucusu. Kim onu da bilmiyorum da. Aha Kaan.
Oyuncuyu mu
Sen burada aynen. Sen burada ne yap söyleyeyim mi? Benim arkamdan gel, onun dışında bir şey yapma. Bunu istiyorum senden. Oh.
Buraya kadar nasıl geldim şimdi?
Bismillah.
Ben takıldım. Öldüm sen. Ya takıldım ya o da. Ölmüyordu.
Lan? What? Oyunum çok kötü kastı. Ben o yüzden öleceğim. Al kapı da yok. Ama ben böyle hileye sokarım ama ya. Kapı açılmadı, ben ne yapayım? Kapı açılmadı, sen de gördün değil mi?
Ben eğilemedim, gidemedim.
Ya beni gördün değil mi? Kapı açılmadı.
Hmm. Oyunun kurucusuna söyledi. Ama iyi geldim, değil mi? İyi geldim.
Sen buraya kadar zaten rekorun senin. <laughs> Benim rekorum doksan beşinci kapıda. Ya hile yap lan. Hala nasıl pıslıyor bu? Duydun mu sen?
Hı.
Pısladı. Pıs.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Dün şeydi, e, birinci bölümde aynı C, yani C iki ölmüştük. Yine oldu ama bu sefer bakın geçebilirdim. Gördünüz siz de, oyun takıldı hatta. Biraz geri sarın bakın isterseniz, oyunun kapı açılmadı. Girdim kapıyı. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.